Merhaba değerli kardeşlerim, dostlarım. Bildiğiniz gibi yazılarım, makalelerim ve mazlumlar için ileri sürdüğüm sivil projelerim nedeniyle 3 ay önce tutuklanarak Kars Kapalı Cezaevine konulmuştum. Her zaman söyledim. Cezaevleri aydınlar için kadim bir mekandır. Üreten ve halkına hizmet eden aydınlar için bir has bahçedir. Ben Kars Kapalı Cezaevinde demokrasi ve özgürlükler nöbeti tutarken dün Kars Ağır Ceza Mahkemesi ev hapsi şartıyla beni serbest bıraktı. Ben şu anda evimde hapis durumdayım. Ama belli ki bu yetmedi. Ve bu salgın şartlarda, salgın hastalığın can aldığı bu şartlarda bazı çevreler benim hapishanede ölmemi istiyor olacaklar ki karara itiraz edildi. Ola ki yeniden cezaevine konulursam sizi dünya gözüyle bir daha göremem diye bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Tutuklu olduğum sürece benimle dayanışmada bulunan milyonlarca insana, hepinize tek tek, tüm muhalif medyaya kalpten teşekkürlerimi ve minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Mücadele devam ediyor. Demokrasi ve özgürlükler nöbeti şayet yeniden cezaevine konulursam devam edecek. Bir canım var, tüm mazlumlara, Kürt halkına, Türk halkına ve dünya mazlumlarına binlerce defa feda olsun. Hoşça kalın.